Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Şimdi artık güne başlayacağız. Güneş doğmaya başladı. Kuzuları bırakıp dağlara doğru gideceğiz. Hadi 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 gel bakalım. Şimdi kuzulara tuz vereceğiz. Şu anda günün erken saatleri. Bir anda hava bir karardı. O yüzden her gün gittiğim yere gitmeyeceğim. Bugün köyün yanlarından bir yere ayrılmayacağım. Herhalde çok kötü yağmur yağacak diye düşünüyorum. Eğer uzağa gidersem yağmur yağdığı zaman kuzular donabilirler. Bu sanki bizi es geçti gibi. Aşağı gitti. Artık biz yukarı gidebiliriz herhalde. Yukarı açık gibi gözüküyor. Yukarı doğru gideceğiz yine. Kara bulutlar gitti. Yine güneş açtı. Şimdi yukarı doğru yolculuğumuz başladı yine. Yukarıdan bizim sürü çıktı arkadaşlar. Orada amcamın köpekleri var. O yüzden keçi tuttum. Bizim bozok da orada. Bozok artık koyunlara gidiyor. Şimdi gidip onlarla boğuşur, o yüzden koyunlara gidene kadar keçi tutacağım. Dur. Kuzular doyurduktan sonra Çeto'dan gizli annesini sağıp içmemiz lazım. Biraz da kahve yanında getirdim. Güzel bir süt içeceğiz. Birazcık odun toplayalım. Sütü pişirmek için. Tyson'ın burası patlayacak arkadaşlar. Yavaş yavaş derisi incelmiş. Bak gördüğünüz gibi zaten fark edebiliyorsunuz. Köpekler boğdular o gün bunu. Buradan patlayacak. Tyson. Bak köpekler seni boğuyor ama sen yine gidiyorsun Tyson be. Evde de durmuyor arkadaşlar. Bağladığımız zaman hiç rahat durmuyor. Bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Omuzları yakında patlayacak. Bunu diğer sefer boğuştuğunda olmuştu. Öyle şişmiş ki. Bununki sert ya. O çoban vurduğu zaman böyle oldu işte. Bununki çok sert. Tyson'ınki patlar da bununki sıkıntı.
Kurt gelecek. Gelmek üzere, gelebilir. Sürü gidiyor, sen burada yatıyorsun. Oh. Keyif sana. Bir de sakız siniyor. Yanına gelmişim, saygısız. Şimdi keçimizi sağalım. Bunun içine sağacağız. Demliğimizin içerisine. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Çeto hemen başladı içmeye. Çeto sen içemeyeceksin bugün. Oo. Gel, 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 gel. Çeto dur. Bir memesini biz alsak yeter. Bayağı bir dolmuş. İki bardak olsa yeter bizim için. Diğer geri kalanını Çeto emer. Ama Çeto bir memeyi ben gelene kadar emdi kerata. Sütümüzü sağdık. Hadi kızım sen gidebilirsin. Çok sağ ol, çok güzel durdun. Çeto sen öğleden sonra emersin. Sütümüz hemen kaynadı arkadaşlar. Üstünden taştı ben burada kahveyi falan çıkarırken. Şimdi onu içeceğiz biraz sonra. Sütümüzü dolduralım. 10 numara keçi sütü. 2 bardak falan çıkar herhalde. Hemen kaymaklandı. Bir tane daha. Burada uyuyakalmışım. Kuzular beni geçip gitmişler. Sabah biraz rahatsızdım. Şimdi iyice rahatsızlığım arttı. Bayağı bir üşüyorum. Sonra çok halsizim. Başım ağrıyor. Başım sanki çatlayacak gibi ağrıyor ama hasta olsak bile yine de mecburen sürüye gideceğiz. Bunun böyle hastalık falan dinlemiyor kuzular. İlla ki gideceğiz. Kendimizi bir eve atarsak bugün çok iyi olacak. Başım çatlıyor şu anda. Şimdi eğer biraz temiz kekik bulabilirsem ondan yiyeceğim. Çünkü doğal antibiyotik kekik. Hem psikolojik olarak belki etki eder hem de yapısı gereğiyle etki edebilir. Şimdi temiz bir yerde bulursam kuzuların yemediği bir yerde ondan biraz yiyeceğim. Yalnız dikkat etmeliyiz. Kekik diye kekiğin içinde biten yaban otlar yersek, mesela bakın, mesela şunları yerseniz zaten direkt gidersiniz, zehirlenirsiniz. O yüzden bakın şunlardan alacağız. Köklerine bakın. Bunlardan böyle bir tutam alacağız. İyileşelim derken de zehirlenebilirsiniz. Dikkatli olmalısınız.
Güzel bir çiğneyeceğiz. Bu kadar acı ki. Çok acı, dilimi yaktı ya. Acayip acı arkadaşlar. Şu an bir taze ya. Durulmuyor yani. Mesela dişiniz ağrıdığında da bunu yapabilirsiniz. Mesela koyunlardasınız ya da doğadasınız. Yaktı. Dişiniz ağrıyor. İlaç yok, hemen kekik yiyebilirsiniz ya da oraya kekik koyabilirsiniz. Oo, beni yaktı bu. Bunlar yetmezmiş gibi bir de aşırı derecede bir yağmura yakalandık. İşler bugün çok kötü. Keçiler taşa sığındı. Bunları buradan götürmem lazım. Hadi. Hadi. Hadi Mahsun, hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi Mahsun. Yerin güzel, tamam hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Mahsun. Hadi Mahsun. Yatırı. Hadi hadi hadi. Hadi Mahsun hadi. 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 Hadi hadi. Hadi. Öyle bir uykum var ki sürü biraz ilerledi. Yani bırak sana burada yatarım. O derece. Acayip uykum geldi. Yani bütün kemiklerim ağrıyor zaten. Ayaklarımı hissetmiyorum. Şurada yani uykuya daldım, dalacağım. Yer o kadar yumuşak geliyor ki. Ama yağmur da geliyor. Hava açtı, artık buzları kaldırabilirim. Güzel bir hava oldu şimdi. Az önce fırtına vardı. Şu anda çok güzel bir güneş açtı. Erkenden eve getirdim. Şu an çok kötüyüm. Bilmiyorum buraya kadar da nasıl geldim. Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde önünüze çıkmak istemezdim yalnız. Yataktan kalkamıyorum. Bacaklarım özellikle çok ağrıyor. Ve aşırı derecede bir ateşim var. Bu durumdan dolayı özür dilerim yataktan kalkamadığım için. Bugün sürüye babam gitti. Sizler de çok merak ettiniz ama bu videoyu bile zor zoruna çekiyorum. Hem başım çatlayacak gibi hem bacaklarım çok aşırı ağrıyor. O yüzden kusura bakmayın siz de. İnşallah bir dahaki videoda iyileşmiş olurum. Görüşmek üzere.